Merhaba, Birgül'ün Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün birlikte salamura yaprak yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz işte asma yapraklarımız, iri tuzumuz, kaya tuzu ve sıcak su. Şimdi başlamadan önce kettle'ıma suyumu koydum kaynaması için. Çünkü sıcak suyumuz lazım olacak. Öncelikle yapraklarımıza bir göz atalım. Bakın yapraklarım çok taze, dalından kopardık. Annemin bahçesi var. Ee, oradan önce şu kettle'ı kapatayım. Tazecik, incecik. Şimdi bunları şu şekilde, isterseniz saplarını koparabilirsiniz, isterseniz koparmayın. Size kalmış bir şey. Bu şekilde üst üste gelecek şekilde üst üste koyuyoruz. Önce bir bunu ayarlayın kenardaki işiniz kolay olsun. Ee, daha sonra ben bunları önceden ayarladım. Daha sonra geniş bir kap alın. Şöyle bir sıra biraz tuz, şu şekilde göstereyim. beş on yaprak. Daha sonra biraz tuz. Ben geçen sene de bu şekilde yaptım. Çok güzel oldu. İncecik ve dalından koparılmış gibiydi. Şimdi tekrar birazcık daha beş altı yaprak, en fazla on olsun. Biraz tuz. Bu şekilde bir sıra yapacağız. Şimdi üzerine biraz sıcak su dökeceğim. Bu kadar yeterli çünkü daha sonra tekrar dökeceğiz. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Şimdi iki sıra daha yaptım. Ve tekrar üzerine sıcak su gezdireceğim. Biraz biraz sıcak suyumuzu döküyoruz. Tekrar şimdi bir sıra daha yapacağım. Yapraklarınız bitene kadar bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, şimdi yapraklarımın tamamı bitti. Üzerine sıcak su koyacağım. Ee, tamamen dolduracağım, kaplayacağım sıcak suyla. Bir de şöyle, şunu belirtmek istiyorum. Bu şekilde bozuk olanları e, kenara ayırın. Çünkü onlar hiçbir işimize yaramayacaklar. Biraz daha tuz serpiştireceğim üzerine. Daha sonra da sıcak suyumu dökeceğim. Şimdi bu su az tabii ki. Bir tane daha kaynatıp üzerine dökeceğim kettle'la.
Çok fazla bastırmayalım. Evet, bu şekilde. Benim yapraklarım çok taze olduğu için üzerlerini örtmeyeceğim. Ee, eğer sizin yaprağınız taze değilse üzerine bir tepsiyle örtün. Ben şimdi akşamdan yapıyorum. Genelde yaptığımda akşamdan yapıyorum. Sabaha kadar bunu bırakıyorum. Bu şekilde tuzun içinde soğuyor. Daha sonra da kavanozlara koyuyorum. Şimdi e, akşam on bir gibi şu anda saat. Yarın zaten size yine aşamalarını göstereceğim. Evet, bu şekilde bırakacağım ve sabaha kadar bu tuzlu suyun içinde kalacak. Akşamdan yapraklarını suya koymuştum. Ee, gündüz yapım aşamasının videosunu çekmeyi unuttum. Bu şekilde doldurmuştum kavanozumu ama sizin için üstünden bir tane aldım. Tekrar göstereceğim. Ee, şimdi hatta leğenimi de yeni yıkadım. Şu leğendeydi yapraklarımız tuzlu suyla birlikte. Şimdi o suyun içindeyken suyu dökmüyoruz. Alıyoruz bu şekilde destemizi. Şurada eğer bu saplarını koparmadıysanız bu şekilde içe doğru katlayın. Daha sonra kenarından sağdan ve sol taraftan katlıyoruz. Ve bu şekilde sıkıca sarıp kavanozumuzun içine yerleştiriyoruz. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Şöyle yapraklarımızı da yakından göstereyim. Bakın incecik. Evet, tekrar saplı kısmı katladık. Sonra bir sağ ve sol taraftan iki ucunu da katlayıp bu şekilde sıkıca sarıyoruz. Bakın. Ve kavanozumuzun içine güzelce hepsini bastırıyoruz ve daha sonra leğenimizin içinde kalan suyu, tuzlu suyumuzu kavanozumuzun içine döküyoruz. Akşam bastığım yapraklarımın hepsi bu kadar bir kavanozda oldu. Yaklaşık bir kilo bu kavanoz. Sonrasında da ağzını güzelce sıkıca, iyice sıkıyoruz. Ben sizlerle bir şey daha paylaşmak istiyorum. Bu yeni yaptığım kavanozum. Burada da geçen sene yaptıklarımdan iki tane kaldı. Bakın hala taptaze duruyor. Bu metodu kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şöyle göstereyim. Bu yeni yaptığım. Bunlar da geçen seneden kalanlar.
Umarım sizler de bu metodu deneyerek yapraklarınızı sararsınız ve memnun kalırsınız. Ben çok memnun kaldım. Buraya kadar geldiyseniz sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, beğeni ve yorum yapmanız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, hayırlı Ramazanlar dilerim.